Ne oldu böyle?
Ne oldusun var? Görmüyor musun halimi? Bitirdiler beni burada.
Nasıl olur? Müdürle konuşmuştuk.
Cezaevi yönetimi değil. Mahkumlar.
Ha. Uygar, biz mahkumlara bir şey yapamıyoruz. Onlar adı üzerinde zaten mahkum.
Kurt Bey. Onca zaman geçti. Çıkart beni buradan. Sabret dedin, sabrettim. Daha ne kadar sabredeceğim?
Sen bana bunu söylemek için mi çağırdın?
Lan öleceğim diyorum, görmüyor musun? Ne yap et, beni buradan çıkart.
Uzatma Uygar.
Asıl uzatan sensin Kurt Bey. Mahkeme günü geldi çattı. Hala ben bu delikten çıkamadım.
Çıkacaksın, bekle.
Bekleyemem. Bir gün bile bekleyemem. Ya beni bir an evvel anlaşmamızın şartlarına uyup buradan çıkartırsın ya da Ali söylemediğim her şeyi tek tek öğrenir. Seçim senin. Gardiyan!
Beni şu Uygar'ın elinde oyuncak ettiniz. Bir türlü o belgeleri nereye gizlediğini bulamadınız.
Olabilecek her yere baktık efendim. Ne Sarp'a ne de başka bir adamına vermemiş.
Uygar'ı daha fazla oyalayamam. Onu çıkarmaktan başka çarem yok.
Ya Ali?
Gerçekleri öğrenip benimle hesaplaşmaya kalkışmasındansa Uygar'ın serbest kalmasından şüphelenmesini tercih ederim.
Ay ne iyi ettik de geldik değil mi? Böyle izinli günüme denk gelmesi de çok iyi olmadı mı?
Sen şöyle gelsene.
Niye?
Gel gel. Gel.
Hı, tamam. Hadi geçtim şöyle. Hı.
Yok ya, bu herif kaşınıyor. Sen burada bekle.
Kim kaşınıyor ya?
Sen gel bakayım. Ne bakıyorsun 2 saattir?
Ben sizi birine benzettim. O nedenle bakıyorum.
Ali. Ne yapıyorsun?
Sen Ali Hüroğlu değil misin?
Merih ben. Yurttan. Hatırladın mı? Hani şu Çiroz Merih.
Çiroz Mary. Tabii ya. O sensin. Gel bakayım buraya. Ya kusura bakma kardeşim, öyle dik dik bakınca ben şey sandım.
Ben de emin olamadım. Kusura bakmayın. Merhaba yenge.
Merhaba.
Yaşlandık ama o kadar da değişmiş miyiz de Hüroğlu? Ha?
Yurttan beri bir defa görüştük. Onun da 10 senesi vardır değil mi?
Evet.
Merih yurttan çok yakın arkadaşımdır. Sevda.
Ya öyle mi? <laughs> Memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Ne yapıyorsun burada? Hadi gel bizimle otur. Gel. Gel sen şöyle. Gel gel.
Ne gülüyorsun? Ne var yani?
Hiç. Öyle havalı yürüdün ki.
E kolaysa gel at. Hadi. Güzel. Ama şans. Çünkü güzeller şanslı olur derler. E sen de çok güzelsin. Ondan yani.
Böyle iltifatlarla kurtulabileceğini zannediyorsan yanılıyorsun. Kaybeden yemeği ısmarlar.
Ha, normalde bir kıza yemek ısmarlatmak bana yakışmaz ama sen kaşındın. Tamam öyle olsun.
Yeneceksin yani. <laughs>
Gül sen gül.
Oh, karnım da öyle acıkmıştı ki.
Tamam ısmarlayacağım yemeğini. Senin içinde de ne bowlingçi varmış. Ezdin geçtin bizi ha.
Ya Süleyman? Onu bulabildin mi peki?
Yok. Aramayı hiç bırakmadım ama en ufak bir iz bile bulamadım.
Aslında ben bir şeyler duymuştum ama ben de telefonum falan olmadığı için haber veremedim sana.
Ne? Ne duydun?
Bir gün karanlık işlere girmiş bir gençle röportaj yapıyordum. Çocuk benim de yetiştirme yurdundan çıktığımı duyunca yurttan birini daha tanıdığını söyledi bana. Küçükken kaçmış Süleyman diye biri.
Nereden tanıyormuş peki? Neredeymiş Süleyman?
Süleyman kaçtıktan sonra Erniko diye biri onu yanına almış.
Erniko mu?
Evet. Adam azılı bir mafya. Süleyman'ı yanına alıp yetiştirmiş. Her işinde de kullanmış.
Ne diyorsun sen Meri? Nasıl olabilir böyle bir şey?
Ali ne oluyor?
Süleyman benim kardeşim. Erniko'nun adamı mı? Olamaz böyle bir şey Meri. Başka ne dedi peki adam?
Hepsi bu kadar Ali. Başka da bir şey bilmiyormuş.
Ne zaman oldu peki bu?
7-8 sene kadar oluyor.
Peki sonra? Sonra ayrılmış mı Süleyman Erniko'nun yanından?
Dedim ya, o da başka bir şey bilmiyordu. Zaten ben de çocuğun izini kaybettim sonra. Ama ayrılmış mı bilmem. Has adamı demişti çocuk.
Olamaz. Olamaz mı? Bu doğru olamaz.
Bilmiyorum Ali. Belki de çocuk uydurmuştur. Ya da ne bileyim başka bir Süleyman'dır.
Hı. Ali.
Süleyman diye biri. Has adamı demişti çocuk. Erniko diye biri onun yanına almış.
Erniko. Oğlumu öldürdü Meri.
Ne?
Kardeşimle. Süleyman'la aynı adı taşıyan oğlumu öldürdü.
Geldik artık, istersen ver. Ben çıkarım.
<laughs> Ya o narin eller niye bu ağırlığı taşısın güzeller güzeli? Ha? Ben çıkarırım yukarı kadar, sorun yok hadi.
Tamam. Evlendikten sonra da böyle olursun inşallah. Bozulmayacaksın değil mi? Bak bozulacaksan şimdi söyle. Bileyim.
Haşa. Ne bozulması? Sen beni asıl o zaman gör.
Göreceğiz.
Sahiden göreceğiz değil mi? Bak baban uzattı da uzattı.
Ya yine başlama.
Yok. Sen beni daha çabuk gör diyor güzeller güzeli. Hani dedin ya göreceğiz bozulup bozulmayacağını diye. O minvalde yani. Ya <laughs> bu gülüşü ne kadar sevdiğimi bir bilsen. <laughs> Ya bir insan bir gülüşü bu kadar mı sever? Hı? Hadi.
<laughs> Ya ya ne güzeldi o günler değil mi İlhancığım?
Dahası da olacak değil mi?
Evet hanımcığım.
Biz geldik.
Hoş geldiniz kızım.
Ne oluyor lan? Bunlar Duygu'yu istemeye mi gelmiş?
Hoş geldin güzel kızım. Biraz soluklan da bize bir kahve yap. Biz de sebebi ziyaretimize girelim değil mi Cevher Bey?
Allah'ım sen bana sabır ver.
Evet hanımcığım.
Girelim tabii ya.
Gireceğim ben sana ya.
Anne ne oluyor?
Yok bir şey kızım. Cevher amcamlar bizi ziyarete gelmişler. O kadar yani.
Hayret. Niye ziyaret etmeye gerek duymuşlar ki?
Poşetler elinizde kaldı. Bıraksanıza mutfağa.
Pilot.
İyi o zaman. Ben gideyim madem. Malum ziyaretin kısası makbuldür değil mi? Size daha fazla rahatsızlık vermeyeyim.
Ben alayım bunları çocuğum. Alayım. Sağ ol.
İyi günler.
O delikanlı kim? Manavın çırağı mı? Ben sade içerim kızım.
Tabii, tabii.
Koçum benim maşallah. Aslanım benim. Canım maşallah şuraya bak.
Ulan dangoza bak sen ya. Ulan bir de çiçeğini çikolatasını almış gelmiş. Ulan ben sana o çiçeği çikolatayı yedirmez miyim lan? Eceline geldin oğlum sen, eceline, eceline. Eceline geldin sen.
Bu Süleyman Erniko dedikleri has adamı demişti çocuk.
Ali.
Kardeşim. Can düşmanımın yanındaymış meğer. Sevda, ya ben oğlumun intikamını alırken kardeşim... Hayır. Hayır, hayır. Bu olamaz. Olamaz. Allah'ım. Allah'ım. Ne olur beni bununla sınama. Rabbim.
Ali. Ali yalvarırım sakin ol lütfen. Lütfen.
Nasıl sakin olabilirim Sevda? Ya bilmeden kardeşimi öldürdüysem? Ya yıllardır aradığım kardeşimin katiliysem?
Hayır. Hayır kardeşinin katili falan değilsin. Hayır Ali. Bana bak. Ben tüm kalbimle inanıyorum. Kardeşin ölmedi. Kardeşin yaşıyor. Lütfen kötü düşünme yalvarırım.
Benim hemen Kurt Bey'le konuşmam lazım. Kurt Bey'le konuşup bundan emin olmam lazım.
Tamam. Tamam gidelim. Konuşalım göreceksin sen de. Hadi. Hadi.
Ben sadece su içeceğim.
Neden? Baksana çok güzel şeyler var.
O mağlubiyetten sonra ancak su keser beni. Böyle midem oturdu da.
İstersen ortaya bir şeyler alalım. Hem birlikte yeriz.
Olur mu öyle?
Olur tabii, bal gibi de olur.
Ulan çıkın artık be. Ne yapıyorsunuz bu kadar içeride? Çıkın da size dünyanın kaç bucak olduğunu göstereyim. Benim duyguma göz dikenin gözlerini alır ellerine veririm.
Gel sütü olan gel. Gel. Beyaz giymedin oğlum sen. Kefen giydin kefen.
Duygucuğum sakin olur musun biraz? Bıraksana çiçeğin ne günahı var Allah aşkına bırak şunu. Bırak şunu.
Ne oluyor ya burada?
Çiçeğin ne kabahati var?
Evet baba. Sen söyle. Ne oluyor burada?
Sen ne zamandan beri benden hesap sormaya başladın bakayım?
Ya pilotun yüzüğü var parmağımda. Aylarca kapılarda bekledi geleyim isteyeyim diye. Bunlar ne? Siz nasıl kabul edersiniz böyle bir şeyi?
Kızım bak vallahi de billahi de bizim de haberimiz yoktu böyle bir niyetleri olduğundan. Yani öyle çat kapı gelince oturmaya geldiler zannettik gerçekten. Ya böyle bir şeyi bilsek izin verir miyiz hiç ha?
İyi. İyi peki siz açıklarsınız o zaman pilota.
Evime gelen misafirin hesabını kimseye vermem ben. Herkes haddini bilsin.
Of.
Anne. Duygu'yu bana alacağız değil mi?
Dur oğlum acelenle. Bu işler öyle ha deyince olmaz. Kız evi naz evidir.
Senden iyisini bulacaklar aslan oğlum. Alacağım o kızı sana.
Değil mi ya?
Ya.
Oh. O zaman alıyoruz Duygu'yu bana.
Rana Hanımlara da uğrayalım mı Cevher? Gelmişken görüşürüz demiştim. Ayıp olur şimdi.
İyi iyi. Çıkalım o zaman bir çaylarını içip kalkarız.
Babacığım o zaman ben dükkana geçiyorum.
Tamam oğlum sen git işine bak hadi. Yürü hanım.
Ulan. Yürü lan yürü. Sahipsiz mezarım benim. Yürü. Kardeşim! Gel bakayım sen şöyle bir.
Aa.
Gel lan buraya gel bir. Gel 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 kardeşim benim gel.
Aa, manavın çırağı.
Aha. He, ananın çırağı. Oğlum bana bak lan. Sana öyle bir mandalina satacağım ki. Lan! Oğlum ben Duygu'nun sözlüsüyüm anladın mı? Hı? Eğer Duygu'ya bir daha yan gözle bakarsan ben ne yaparım biliyor musun? Ha? Ona yan gözle bakanı doğduğuna pişman eder. Yedi sülalesini
Oh. Aa, biz o kadar kalabalık bir sülale değiliz beyefendi.
Ha. Oğlum. Yarım akıllı mısın lan sen? Ha? Yarım akıllı mısın lan sen? Ha? Oğlum ben ne diyorum sen ne diyorsun lan? Kime diyorum lan ben?
Bana diyorsun. Bana diyorsun abi.
Ben sana diyorum. Sana diyorum. Duygudan uzak duracaksın. Anladın mı lan beni?
Anladım.
Ben adama ne yaparım biliyor musun? Hı? Seni sahipsiz mezar yaparım. Ölünü bile kimse bulamaz lan! Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Şşş. Ne oldu lan? Bana bak. Ulan harbiden bayıldı bu. Ulan oğlum. Madem bu kadar korkaktın senin duyguyla ne işin var lan? Ha? Lan! Oğlum var ya senin var ya ümüğünü sıkarım lan. Senin ümüğünü sıkarım senin ümüğünü. Kalk lan! Şşş.
Duygucuğum, Duygucuğum hadi artık aç kapıyı ama üzme beni bak, uzatma. Bak baban da çok üzgün. Değil mi İlhan?
Anne! Şunu aklınıza sokun. Ben sevdiğim adamla evleneceğim. Ya istediğiniz kadar oyalayın, istediğiniz kadar.
Şşş. Aç lan gözlerini. Bana bak. Şşş. Bana bak lan. Oğlum bak seni dövmeyeyim diye bana numara yapmıyorsun değil mi lan? Kalk lan! Şşş.
Pilot abi. Ne oldu?
Ne olacak oğlum? Lavuk bayıldı işte. Korkudan bayıldı.
O zaman ben bakkala gideyim bir.
Ne işin var oğlum senin bakkalda?
Kolonya alacağım ayıltmak için.
Oğlum herif zaten buram buram kolonya kokuyor. Çakmak çaksan havaya uçacak. Neyin peşindesin lan sen?
O zaman ben ne alayım bakkaldan?
Hiçbir şey alma Hüdaverdi. Hiçbir şey alma. Sen şimdi tut ucundan bunu. Kaldıralım götürelim hadi.
Oo, takım elbiseye bak hep kirlenmiş. Damatlık gibi takım giyinmiş ha.
Ne dedin lan sen? Damat. Ne damat lan? Hayır lan sen de. Şşş. Kalk lan kalk kalk. Kalk kalk. Dur dur. Dur lan bayılma. Bayılma. Tamam.
Abi <clears throat> beni dövecek misin?
Ulan adam da dövecek iştah mı bıraktın lan sen ha? Dövecek iştah mı bıraktın oğlum sen? Bana bak lan bana bak. Şşş.
Ben seni bir daha Duygu'nun 500 metre yakınında görmeyeceğim. Anladın mı lan?
Anladım.
Şimdi gidiyorsun. Ailene diyorsun ki Duygu benim dünya ahiret bacımdır. Tamam mı? Ben ona hiçbir zaman o gözle bakmadım diyorsun. Duydun mu lan beni?
Duydum abi.
Güzel. Kulakların güzel çalışıyor. Bu olanlardan da kimseye bahsetmeyeceksin. Anladın mı lan?
Tamam abi.
Hadi canım. Hadi yavrum.
Gitti takım ya.
Yürü lan!
Çok kirlenmiş ya.
Senin olayın bu muydu abi?
Çok kirlenmiş pilot abi. Yerde çamur olunca beyaz takım ya. Yazık.